Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. yedinci sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi sayfa cevapları Meb Yayınları. Bugün sizlerle yedinci sınıf Sosyal Bilgiler Meb Yayınları Ders Kitabı Yerleşme ve Seyahat Özgürlüğüm Var soruları ve cevapları sayfa yüz on sekiz, yüz on dokuz ve yüz yirmi işleyeceğiz. Yerleşme ve seyahat özgürlüğüm var soruları ve cevapları sayfa yüz on sekiz cevapları. Soru: Nerede yaşamak isterdiniz? Seçiminizi etkileyen ilk sebep ne olurdu? Her insan farklı bölgelerde yaşamak ister. Kimi insanlar yurt dışına meraklıdır. Ben kendi ülkemi çok seviyorum. Bence yurt dışı her ne kadar büyüleyici gözükse de ülkemin havası, imkanları ve insanları orada yok. Bunun için farklı bir şehire gitme imkanım olsa da ülkemin içerisinde bir yer seçerdim. Ben İstanbul, Ankara ve İzmir gibi büyük şehirlerde yaşamak isterim. Bu şehirler büyük şehirler. Bu şehirleri çok gelişmiş. Ulaşım, eğitim ve sağlık açısından gelişmiş oldukları için hizmetleri de büyük. Ayrıca gelişmiş bir yer olduğu için orada faaliyet ve etkinlikler çok olur. Gezme imkanım da fazla olabilir. Gezilecek yerler ve aktiviteler açısından büyük imkanlar sahip oluyor. Bu yüzden ben bu şehirlerin birinde yaşamak isterdim. Arkadaşlarım bazıları ise kalabalıktan sıkıldıkları için trafik ve insanların daha fazla ve havası daha temiz olan diğer şehirleri tercih ettiklerini söylerler. Hava ve rahatlık görünen diğer şehirlerde yaşamak için güzel olabilir. Herkes mesleğine ve imkanlarına göre farklı şehirler hayatını devam ettirir. İzmir'e veda ederken. Babamın iş değişikliği nedeniyle Ankara'ya doğru yola çıkmıştık. Yol boyunca arabanın arka koltuğuna camdan dışarı izledim. İzlerken de düşünmüştüm. İzmir'e gelişimiz, yerleşişimiz. Önce çok üzüldüm. Yaşadığım şehirde okulumu, arkadaşlarımı, öğretmenimi bırakmak ve gitmek çok zor geldi. Ama annem istediğim zaman arkadaşlarımı ve öğretmenimi ziyaret edip gideceğimi söyleyince çok sevindim. Okulumu ve arkadaşlarımı çok sevmiştim. Hafta sonu yurt dışındaki akrabalarımı ziyarete geleceğini öğrenince çok sevindim. Kitap için yazarlar tarafından hazırlanmıştır. Yukarıdaki metinde hangi hak ve özgürlüklerden bahsedilmektedir söyleyiniz. Seyahat özgürlüğü, iletişim özgürlüğü gibi hak ve özgürlükten söz edilmektedir. Sayfa yüz on dokuz cevapları. Soru. Yukarıdaki hikayeden yola çıkarak yerleşme ve seyahat özgürlüğünün kısıtlandığı gibi bu gibi durumlarda yaşayabileceğimiz olumsuzluklar neler olur? Düşüncelerinizi söyleyiniz. Seyahat özgürlüğünün getirecek kısıtlamalar yalnızca bu özgürlüğün kullanımına değil, bireyin çalışma, eğitim, sağlık alanındaki özgürlükleriyle sosyal, ekonomik ve halk özgürlüklerine kısıtlanmasına yol açabilir. Bu yüzden seyahat özgürlüğünün kısıtlanması diğer özgürlükleri de etkileyebilir. Sayfa yüz yirmi cevapları. Soru. Mültecilerin ülkelerine dönmemeleri sonucunda karşılaştıkları sorun ne olabilir? Tartışınız.
Mülteciler savaştan kaçarak kendi canlarını kurtarmak için gelmiş kişilerdir. Devlet her ne kadar onlara imkan sağlasalar da maalesef hayat şartları onlar için zor bir şekilde devam etmektedir. Kendi evlerini bırakıp hiç tanımadıkları dili, dini, kültürel özellikleri çok farklı bir şehre gelmişlerdir. Burada bulunan çoğu insan onları yabancı gözüyle bakmakta ve dışlamaktadır. Bu zor şartlarda sağlık, eğitim ve yaşama ihtiyaçlarını karşılamaları gerekir. Dili farklı olduğu için en çok eğitim hakları sekteye uğrar. Sağlık gibi imkansız ancak izin verilen ölçüde yararlanabilirler. Ne olursa olsun mülteciler kendi ülkelerinde rahat hayatı bulamazlar. Böyle bir duruma düşmekten Allah hepimizi korusun. Onun için ülkemizin kıymetimizi bilmeli ve ülkemizin ilerlemesi ve bekası için çalışmalıyız. Ülkemize göz diken düşmanlara fırsat vermemeliyiz. Elimizden geldiği kadar başarılı olmalı ve ülkemizi iyi yerlere çıkarmak için çabalamalıyız. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun altındaki açıklamalarda bulunan linkten web sitemize ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.